Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bundan böyle Radyo Momentos'ta her perşembe Blog Dünyasında Bu Hafta başlığı altında yayın olacak. Bu yayında tahmini 6 blog tanıtmayı hedefliyorum. Ancak yayın süresini çok uzun tutmak istemediğimden bu sayı değişebilir. İlk tanıtıma blog dünyasında olup da onu tanımayanın olmayacağı sevgili Dipton'la başlayalım. 2014 yılında bloggerlığa başlamış olan Dipton, blogunda kitap, dizi, film ve bloglarla ilgili tanıtımların yanı sıra öykülerine yer veriyor. Ayrıca bloglar arası ağaç ev sohbetleri, kelime oyunu, blogları canlandırma projesi gibi etkinliklerin başlayıp devam etmesine de öncü oluyor. Blogunun adı sadevederin.blogspot.com. Bu blog adreslerini açıklama kısmına tek tek yazacağım. Oradan rahatlıkla ulaşıp bakabilirsiniz. En son yazısı, yayını Kelime Oyunu 74. Yani 74. kelime oyununu yazmış. Şöyle demiş: kelime oyunumuz devam ediyor. 5 kelime veriyoruz. Bu 5 kelimenin de içinde olduğu öykü, şiir, deneme benzeri bir yazı yazıyoruz. İsteyen herkes yazabilir. 5 kelime de verebilir demiş. Devamı için bloğuna bir göz atmanızı tavsiye ederim. Özellikle film, dizi ve kitap tanıtımlarında başvurulması gereken bir blog olduğunu düşünüyorum. İkinci blogumuz Deli Kızın Bohçası. Adresi www.deryasoyguel.com. Derya'nın blogunda bahçemden, yaşamdan, geziler, okuduklarım, izlediklerim başlıklı bölümleri var. En son yazısı da kulüp dizi tavsiyesi. Şöyle yazmış: hapisten afla çıkmış genç bir kadının kızını kazanma çabası ve kızının borçları yüzünden çalışmak zorunda kaldığı kulüpte yaşadıkları. Kulüp, bir dönemin İstanbul'unda yaşananlara ayna tutan bir dizi. Son dönemlerde Netflix'te izlediğim ikinci kaliteli Türk dizisi oldu benim için, demiş.
Ayrıca Derya'nın oğlunun da bir müzikle ilgili iki yayını olacak. Onları da görürsünüz ve göz atarsınız. Spotify'da yayınladığı ve kendi bestelediği şarkıları var. Destek anlamında da genç müzisyenlerimize göz atmanızı tavsiye ederim. Ve geldik üçüncü blogumuz sevgili Hayal Kahvem. Adresi hayalkahvem.blogspot.com. Kendisi 2008 yılından beri dolu dolu blog dünyasında. Bir İstanbul aşığı olan Hayal Kahvem, İstanbul içi gezilerini, kitap ve film tanıtımlarını ya da hayatın içinde başına gelen veya severek yaptığı şeyleri esprili bir dil ile anlatmakta. En son yazısı Yaptım, Yapıyorum, Yapacağım da izlediği filmleri, okuduğu kitapları yayınlamış. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dördüncü blogumuz sevgili Buket, Pelin Pembesi. Blogun adı Pelin Pembesi üst tire buket.blogspot.com. 2010 yılından beri blog yazmakta olan sevgili öğretmenimiz, şükür yazılarının yanında okuduğu kitaplardan, karavanla seyahatten, doğada ekim biçim işlerinden ve dostlarıyla kahveli kekli sohbetlerinden bahsetmekte. El sanatları ve üretimlerinde oldukça başarılı. Son yazısı Merhaba Cuma başlıklı. Bu ayki Sabit Fikir dergisinde yazan, okumayı dört gözle beklediğim Orkun Galolar, Ters Karga köşesinde şöyle başlamış yazısına demiş ve devamını blogundan okuyabilirsiniz. Ve geldik 5. blogumuza. Bu da genç bir yazarımız, bloggerımız, Kendi Dünyasında. Blog adresi peknediyeli.blogspot.com. Blogunda günlükleri, kurgu öyküleri, şairler yer alıyor. En son Kendi Dünyamdan günlüklerin 9.sunu paylaşmış. Son aylarda fazla yoğundum. Hem dersler açısından hem de kendi içselleştirdiğim ve sorun ettiğim bazı durumlardan dolayı burada bulunamadım demiş son yazısında. Kurgu öykülerini de çok keyifle okursunuz, tavsiye ederim.
Dili, anlatım dili gerçekten çok derin. Sanıyorum gelecekte iyi bir yazar olacağını işaret ediyor bizlere. Ve bloğunu ziyaret etmeniz keyifli olur benden söylemesi. Ve bugünkü son bloğumuz Hayat 40'tan sonra. Rakamla 40, Hayat 40'tan sonra. Web adresi www.hayat40tansonra.com. Dolu dolu bir gezgin sayfası. Seyahatlerinizi planlamadan önce mutlaka bu sayfaya bakın, inceleyin. Zira Türkiye'nin tüm bölgeleri, İstanbul'un Avrupa, Anadolu yakasını, sarayları, kasırları, hanları ve müzelerini, lezzet duraklarını detaylıca anlatıyor. Gezi yazıları yanında fotoğrafçılıkla ilgili bilgilere de değiniyor, küçük dipnotlar veriyor. En son yazısı İstanbul Arkeoloji Müzeleri, Asar-ı Atika Müzesi. Genel bir bilgi vermeyle başlamış. İstanbul Müzeleri, hatta Türkiye müzeleri arasında bence manevi açıdan değeri en yüksek ve bünyesinde gerçekten büyük bir hazine barındıran İstanbul Arkeoloji Müzeleri bu yazımın konusu olacak demiş. Blogda izlemenizi tavsiye ederim. Blog Dünyasında bu hafta yayını sona erdi. Blog adresini dediğim gibi açıklama kısmına ekleyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.